Üçüncü gününü eda etmiş olduk. Rabbim İslam'a ve Müslümanlara rahmet eylesin. Müslümanları İslam'la müşerref kılsın, İslam'la şereflendirsin, İslam'la aziz eylesin. Bilindiği gibi biz burada teravih namazlarını iki iki kılıyoruz, dört rekat kılıyoruz. Tekbiri getirerek sonradan o okuduğumuz ayetlerden, o ayetlerden çıkarımlar yapıyoruz, meallerini yapıyoruz. Son rekatta okuduğum ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Kulillahi memalikel mülki tu'til mülke men teşâ. De ki mülkün sahibi Allah'tır. İlahireye. Onu dilediğine verir, aziz eder, yüceltir, dilediğinden alır, zelil eder. İnnallah ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadir, yani her şeye güç yetirendir. Kardeşler, bilindiği gibi mülk dediğimiz zaman dünyada takım iktidar, bir takım rızıklar, yani bir takım güce tekabül eden anlamlarına da gelebilir. Allah bazı toplumları İslam'la şereflendirir, İslam'la izzetlendirir, onları İslam'la yüceltir. Ama o toplumlar Maide suresinde de belirtildiği gibi Bismillah ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbuhum. Ey iman edenler, eğer siz dininize sahip çıkmazsanız Allah sizi siler, süpürür, yok eder. Sizin yerinize yeni bir kavim getirir, yeni bir nesil getirir, yeni bir halk getirir. Onlar nasıldır? Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Onlar hiçbir kınamayıcının kınamasından korkmazlar diye ayet öyle devam ediyor. Şimdi İslam'la şereflenen insanlar izzeti ve gerçekten yücelmeyi Rabbimiz katında hak etmiş insanlardır. Ama o toplumlar eğer gerçekten dinlerinde lakayt ve gevşeklik gösterirlerse zamanla o izzetleri, o saltanatları, o hükümranlıkları ellerinden alır. Ne olur? Bu sefer de zelil duruma düşerler. Bu mal mülkle de ilgili kardeşlerim. Yani Allah bazı kullarını rızıklandırır ve bu rızkın kıymetini bilmediği zaman, şükrünü eda etmediği zaman Allah onların ellerinden alır. Onların ellerinden o mallar, mülkler alındığı zaman da zelil duruma düşebilir insanlar. Tabii ki bu ayetle çok alakalı mıdır bilmiyorum ama malı, mülkü Allah aslında dilediğine veriyor. Yani çalışana, gayret gösterene, çaba sarf edenlere mutlaka ve en leyse lil insan illa ma sa'a diyor ya, insana kendi yaptığının bir karşılığı vardır ama ben rızık konusunda bunun böyle anlaşılmayacağını da zannediyorum. Neden? Çünkü çok çalışan, çok gayret gösteren, çok böyle bilgi olan insanların illaki mal, mülk, servet sahibi olacaklarına ben pek inanmıyorum yani. Allah dilediğine malı veriyor. Ama öte tarafta ilim konusunda, takva konusunda gayret sarf edenlere de Allah o çaba ve gayretlerinin karşılığını mutlaka tas tamam eksiltmeden fazla olarak da verebiliyor. Mal Mülk Allah'tandır. İlim, takva, salih ameller de insanın kendi gayretiyledir. Yani. Şimdi tabii ki yani yerimizde yatalım, Allah bizlere gökten yağdırsın diyen insanların itirazları da olabilir. Çalışmadan da olmaz. Rabbimiz bizim fıtrat gereği olarak bizi yaratmıştır. Biz rızkımızı temiz, helal ve yoldan çalışmak ve kazanmak için tabii ki gayret edeceğiz. Ama bu gayretin sonucunda da malın çokluğu verirken de imtihan ediyor ya Rabbimiz. Vermeden de imtihan ediyor, sınıyor. Mesela diyelim ki basit bir, yani anlamanız için bir kıyas veya bir örnek vereyim. Mesela Türkiye'nin en zengin adamlarından, yani çok bilinen, işte çok zengin olan Koç'un işte sahiplerinden Mustafa Koç. elli üç yaşında öldü. Çok zengin değil mi? Türkiye'nin neredeyse yani en sayılı zenginlerinden bir tanesi. Bu adam öldükten sonra kardeşler, yani malını mülkünü hiçbir yere götüremedi. Kime kaldı mal, mallar mülkler? Belki de hiçbir şekilde emeği olmayan, yani o malın içinde hiçbir emeği olmayan varislere kaldı. Ya rızık böyle bir şey. Onun için rızık konusunda bizim hiçbir şekilde aslında korkularımızın olmaması gerekiyor. Endişelerimizin olmaması gerekiyor. Rabbimiz bizim için ne takdir ettiyse mutlaka o gelip bizi bulacaktır. Tabii dediğim gibi başta bunu şöyle anlamamalıyız. Ya işte ben olsa bana rızık gelecek, ben çalışsam da gelecek, çalışmazsam da gelecek mantığıyla değil, anlayışıyla değil. Müslüman zaten çalışan, çabalayan, gayret gösterendir. Belliye, miskinliğe yer yoktur İslam'da.
E, ayet-i kerime herhalde bu Yahudiler için de gelmiş de olabilir anladığım kadarıyla. O Yahudiler de Musa peygamberden biz çalışmayalım sen e, Allah'ına söyle bize rızık göndersin diye böyle bir mevzuları var.
Tabii her ayetin bir iniş sebebi vardır ama ayetler genelde evrenseldir yani. Anlayışları insanların bütününü kaplar. Yani bu o gün onlara gelmişse, o anlayışta olan insanlara gelmişse, bugün insanın anlayışı, aynı anlayışta olan insanlar da var. Bu insanları da kapsar. Ayetlerin geliş sebebi, nüzul sebebi takım e, meseleler üzerinden olsa da ayetler her zaman evrenseldir. Her zaman, her dönemde aynı o anlayışta olan insanlar olacaktır. Onun muhatabı da o insanlar mutlaka e, olacaktır. Onun için Rabbim bizleri her daim, her şartta ona bütünüyle teslim olan, onun dinini bir hakkın yerine getirmeye çalışan, gayret gösteren musaddiklerden, muvahhidlerden, muhlislerden eylesin.
Hani ilim ve servet. İlim istemezsen asla elde edemezsin.
Elde edemez.
Serveti istemesen de işte az önce dediğiniz gibi miras yoluyla büyük bir servete konabilirsin.
Evet.
Ama ilim istemezsen asla olmaz. Çünkü bu seninle alakalı, anlayışınla alakalı.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Daha net bir şekilde ifade ettiniz. Allah razı olsun.